Merhaba arkadaşlar, Defne Ada Show kanalına hoş geldiniz. Evet, Defne.
Ben Defne.
Ben Ada.
Oo, şovumuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şovumuza hoş geldiniz.
Evet, bugün ne yapacağız arkadaşlar?
Bulmaca bilmiyorum.
Bilmeceyle başlayalım. Tamam mı? Defne, senin bildiğin birkaç bilmece var. Sor bakalım bize, biz de bilmeye çalışalım.
Tamam.
Ada ile biz bilmeye çalışacağız. Ben sorayım ilk etapta.
Hayır. İçi çekirdekli.
İçi çekirdekli.
Dur dur dur. Ne söyleyeyim şuna. Baba sen cevaplamayacaksın.
Basit olsun. İlk ben soruyorum.
Hayır.
Hayır, ilk ben soruyorum.
Meyvelerden olsun.
Tamam. Ben giderim, o gider, yanımda tıntın eder.
Gölge.
Hayır. Tıntın ediyor mu gölge Defne?
Bak öyle.
Atlas.
Palto.
Hayır. Kopya veriyorum birazcık. Tık tık yaşlılar kullanıyor genelde. Yürümekte zorla.
Baston.
Evet, baston.
Şimdi ben soracağım.
Bildi. Evet, bil. Sor.
Tamam peki. Baba sen cevaplamayacaksın.
Tamam.
Ada'ya soracağım. Ada bilmediği için.
Tamam.
Sen biliyorsun.
Tamam. Olur.
Baba da cevaplamıyor.
Ada cevapları ama söyleriz Ada.
Baba.
Tamam tamam.
Söyle bak. Ha. Boynuzu var.
Hayvan mı?
Bekle. Bekle. Boynuzu var. Dur. Anteni var. Arı değil. Kanadı var. Kuş değil.
Aa, anteni var. Arı değil. Kanadı var. Kuş değil.
Sen cevaplamıyorsun.
Aa, buldum.
Hayır sakın sakın.
Ada.
Ne ki bu?
Pes etme.
Bir kopya ver. Bilmesine yardımcı olmak için.
Uçuyor diyorum ya.
Uçuyor. Uçuyor.
Kuş, papağan.
Hayır.
Yaklaştın, uçuyor.
Çok yaklaştın.
Ah, anteni var ama. Uçan, antenli uçan.
Anteni var. Papağanla alakalı.
Arı değil ama. Antenli başka uçan.
Kuş.
Hayır.
Antenli uçan hangisi?
Ne?
Pırpır yapıyor.
Anteni var mı?
Pırpır.
Sinek.
Hayır.
Ne?
Pes değil, pes etmek istiyor mu?
Pes.
Kanatları renkli renkli.
Pes.
Kelebek.
Butterfly. <laughs> Süper.
Butterfly have to me.
Evet. Şimdi yeni bir bilmeceye sıra. Şimdi kim soracak? Ada. Ada.
Ben bilmiyorum ki bilmece.
Tamam, gel senin kulağına söyleyeceğim bir tane. Eve geldim. Pazara gittim. 1000 tane. Eve geldim.
Ben biliyorum nerede?
Bir tane. Ha, tamam mı? Defne duymasın. İyi, hadi git söyle bakalım.
Duydu bile.
Evet Ada, sende sıra. Sor bakalım.
Nar.
<laughs> Duydu.
Duydu dedi. Bu sayılmıyor.
Duydu. Sayılmıyor. Başka bir şey bulmamız lazım.
Ben sana duydu dedim.
Başka bir şey bulmamız lazım.
Şimdi babam.
Hmm.
Hareketlerimi tekrar eder. Tamam mı?
Tamam. Ben giderim. O gider hareketlerimi
Tekrar eder.
tekrar eder.
Gölge.
Ha, bu kız da her şeyi biliyor.
<laughs>
Ha.
Belli olduğunu ben tahmin etmiştim.
Hiç duymadım.
Nasıl yapacak? O zaman zor soru.
Zor soru.
Kim soracak? Aha, Ada sorsun. Evet, yeni bir bilmecede. Bir odası var ama ev değil, içinde hazine saklar. Çok zor değil mi? Bence de çok zor. Soruyorum. Ama bunu hemen bileceksiniz. İçinde yediğin yenecek bir şey. İçinde yediğiniz beynimize benziyor.
Ceviz.
Evet, bildiniz, süper.
İkimize mi?
<laughs> Ha, ikiniz de. Harikasınız. Evet, bugünlük bu kadar olsun. Tamam mı? Kısa çekmiş olalım. Bundan sonraki bilmecelere daha hazırlıklı geliriz. Birbirimize bilmece sorarız. Tamam mı? O zaman ne diyoruz?
Abone olmayı unutmayın.
Almayı.
Zildirimlere basıp
Eğer videomuzu çok izlemek istiyorsanız Ada Defne Show girip izleyebilirsiniz.
yaparsınız.
Evet, Defne at parendeni görsün herkes. Evet, budur işte. Bay bay. <laughs> Oho, oho.